Hiçbir maddeye benzetemedik. Ee, özellikleri çok enteresan özellikleri var. Ee, en önemlisi de sertliği. Şimdiye kadar bu deneyi yaptım ama videoya çekmemiştim. Şimdi tekrardan yapacağım. Ee, elimde bir quartz taşı var. Yakından çek. Quartz taşı olduğunu net gözüksün. Sonra en çizikleri sildikten sonra çok yakın çekim yapacağız. Burada çizgi oluşmadığını, e, çizemediğini, bu maddeyi neyse artık çizemediğini bezden silince şey yapacağım. Daha önce yaptım zaten de videoya çekmedik. En keskin yerlerini alıyorum. Bakın jilet gibi şu anda burası. Bununla ovalayacağız sert bir şekilde. Bastırıyorum bütün gücümle. Bu beyazlıklar, e, bu taşın ovalanması kum gibi kuvarsı eritiyor. Daha önce de yaptığım için.
İçinde taklacı güvercinler var. Kendini keyifli zannedenler var. Siz taklacı güvercinsiniz kardeşim. Sizler bu çevrede iki taklayla savuşturanlar var.
Şimdi
Hangilerinizden bahsettiğimi siz de çok iyi biliyorsunuz.
beyazlar, üzerindeki beyazlıklar kuvarsın erime
Ama ben burada isimleri hiçbirisi arkadaşlarımızın isimleri zikretmek istemiyorum. Ama bu böyle gitmez kardeşim, böyle gitmez.
erimesi.
Bundan böyle takla at kendi yerine.
Şimdi bezle
Yeter be. Ben sizi her yere s*** besliyorum. Ee sen takla atma. O takla atmasın. Kim takla atacak? Ben mi atacağım taklayı? Bundan böyle takla yok yerine.
çizik olmadığını taşta,
Takla yok yerine. Takla yok yerine. Ya Emin abi bu kadar üstlerine gitme. Bunlar neticede kuş. Oo, ne yapıyorsun ulan? İşe yaramaz. Babam seni çağırıyor. Babam mı? Hayırdır hocam, ben niye çağırıyor? Reis bey. Reis değil, beni alakadar etmez.
taş veya her neyse.
Bu benim öğretmenim. Cafer niye çağırıyor? Ya siz de öyle bakmayın ya. Ya ama kızdırıyorsunuz beni.
Evet.
Ama bak yarın bir takla atmayın. Vallahi bozuşuruz.
Susuz tarla ne demek?
Şimdi kızım çok yakından çok
Hem kuru tarla.
Baba ışığa doğru tut şöyle şuradan.
Kışıkmayan tarla.
Buradan daha net gözüküyor.
Sen bu aletleri ne yapacaksın?
şu izler var ama beyazlıklar var.
Ben de ondan sonra değişik değişik yapıyorum işte. Ben bir gün Cemil Usta dükkanından geçiyordum.
Yani su dolmayan tarla herhalde.
Dedi ki hele şu gel dedi, bu amcayı tut dedi.
Şimdi çok yakından şey yap.
Ben de bir tuttum, bir daha bırakmadım.
Susuz tarla.
Çok iyi insandır rahmetli gerçek. Hiç para vermiyor
Mesela tarlayı sulasa
Buradaki, buradaki izler
ama çok iyi.
böyle kimseye
çizik değildir.
Nasıl öyle?
sorama havası takma falan. Yok diyor
Sadece onun
Ya ne oluyor?
herhalde bildiğin.
Nereye
taşın
Şöyle tut bak.
gidiyorsun?
üzerinde boyası kalması yani.
Ya Emin abi manyak mısın?
Ben bunu defalarca yaptım.
Nereye gidiyorsun?
En yakınına kadar alıyorsa al. Yaklaştır. Taşın hepsini almasa da yaklaştır. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Tamam. Şimdi çok yakın fotoğraf çekeceğiz. Burada oyuklar oluşmadığını, üzerinde kuarsın bunu çizmediğini en mikroskobik şekilde, daha iyi bir fotoğraf makinemiz yok.
Ne bağırıyorsunuz ya?
Burada yani yarıklar oluşmadığını yüzeyinde e, göstermek için en yakınını al.
Şöyle tutarsan dur, şöyle tut.
Hı.
Heh, böyle gözüküyor.
Yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır, yaklaştır.
Anamın en sevdiği türküdür bu. Bazen radyoda çalıyorlar.
Böyle tut.
Ben de dinletmek için koşuyorum.
Ya iyice
Ama
Fakat bir türlü
kamerayı dibine kadar.
öyle yaptığın zaman gözükmüyor.
yetişemiyorum.
Şu şekilde
Heh.
Ya türkü çok
tutarsan.
Tamam.
kısadır ya mezarı çok uzağa yapmış.
Hı.
Bir seferinde geçen sene ben buradan geçerken çalmaya başladı. Tam koştum anamın yanına geldim.
Zoomla ha.
Hı.
Bu sefer de pil bitti. Gerçi ben sonra bitmeyen bir pil yaptım ama. Nasıl yani? Sen bitmeyen bir pil mi yaptın?
Olmadı ya.